Bitkiler yapraklarından bir parça koparılarak çoğaltılabilir. Aşağıda bir bitkinin bu şekilde çoğaltılmasına dair bir görsel verilmiştir. Bitkiden bir parça koparılıyor. Büyüme ortamında bitki büyüyor. Sonra yeni oluşan beyaz çiçekli bitkiler. Bitkilerin bu şekilde çoğaltılmasının mitoz bölünme ile gerçekleştiği bilindiğine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? A. Gerçekleşen çoğalma olayıyla canlı çeşitliliği sağlanmıştır. Mitoz bölünmede canlı çeşitliliği sağlanmaz. Oluşan bu beyaz çiçekli bitkiler ana canlıda, yani ilk baştaki beyaz çiçekli bitkiyle aynı genetik yapıdadır. O yüzden yanlış olan, yani ulaşılamayan cevap A seçeneği. Diğerlerine de bakarsak B. Mitoz bölünmeyle çok hücreli canlılarda üreme olayı gerçekleşebilir. Buradaki olay da bu olay zaten. Çok hücreli bir canlı ve mitoz bölünmeli çoğalmış. Buna aynı zamanda vejetatif ya da çelikli üreme de deniyor. C. Mitoz bölünme ile gerçekleşen gelişme, büyüme ve üreme olayları örneklendirilmiştir. Zaten üreme olduğu gözüküyor. Bir üremede yeni bir canlı oluştuğuna göre tabii ki gelişme ve büyüme de burada görüldüğü gibi basamak basamak gösterilmiş. Buna da ulaşılabilir. D. Yeni oluşan beyaz çiçekli bitkilerin ana bitkinin hücreleriyle aynı genetik özelliktedir. Bu mitozun özelliğidir zaten. Kalıtsal çeşitlilik olmaz. Ata canlı ya da ana canlı ile aynı kalıtsal özellik. Buna da ulaşılabilir. Cevabımız A seçeneği. Bir dağın farklı yükseklikteki K, L, M ve N noktalarında her birinde tek bir cismi ölçmek üzere özdeş dinamometreler kullanarak 4 cisim ağırlıkları ölçülüyor. Noktadaki ölçümlerde cisimlerin ağırlıkları arasında M büyük N, o da büyük K, o da büyük L ilişkisi oluşuyor. Buna göre K, L, M ve N noktalarında ağırlığı ölçülen cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerden hangisinde verildiği gibi olabilir? Bakalım buradaki sıralamaya göre örneğin 10, 9, 8 ve 7 şeklinde yazarsak ağırlıklarını baktığımız zaman M 10 oldu, N 9 oldu. Newton olarak yazabiliriz bunları. K 8 oldu, L de 7 oldu. Baktığımız zaman K'ye uygulanan çekim, yer çekimi kuvveti merkeze en yakın olduğu için burada en fazladır. Şimdi M ve N, K ve L'den daha büyük bir ağırlığa sahip olduğuna göre ve çekimden de uzak olduğuna göre az çekiliyor çünkü bunlar. Demek ki bunların kütleleri büyük. Bu ikisinin kütlesi diğer ikisinin kütlesinden büyüktür. Öncelikle bunu arıyorum. Baktığım zaman M ve N K ve L'den büyük mü? Hayır. L burada çok sivrilmiş. Demek ki A şıkkını eleyebilirim. Burada M ve N K ve L'den büyük mü? Burada K N'ye eşit olmuş. Yani küçük olması gerekirken eşit olduğu için bunu eliyorum.
Baktığım zaman M ve N K ve L'den büyük mü? C'yi de eledim. Burada M ve N K ve L'den büyük. Doğru cevabım budur. Kontrol edersek acaba K ve L'ni kıyasladığımız zaman ya da M ve N eşit olabilir mi? Baktığımız zaman M ve N bir önceki ve bir sonraki aralarında çok bir fark yok. Eğer eşit olursa M'nin çekimi daha büyük olduğu için ağırlığı N'den büyük olabilir. Demek ki eşit de olabilir. O zaman bir problem yok. K L'den küçük olabilir mi? Baktığımız zaman L daha büyük olabilir mi? Çekim az. Çekim az olduğuna göre tabii ki onun büyük olması normal. Demek ki kütlesi daha büyük. Cevabımız bu durumda D seçeneği. Temsili olarak K, L ve M ile belirtilen elementlerin yapılarında bulunan parçacık sayılarıyla ilgili aşağıdaki grafik verilmiştir. Buna göre K, L ve M atomlarıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Eksenlerde atom çekirdeğindeki toplam parçacık sayısı ve katmanlardaki parçacık sayısı verilmiş. Yani yukarıdaki proton ve nötron, aşağıdaki de elektron sayısıdır. Proton artı nötron yüksüz. M'ye bakarsak şu durumda atom olduklarına göre bunlar proton sayıları elektron sayılarına eşittir. Bu durumda 20 proton, 20 elektron ve 20 nötrona sahip olur. M. L'ye bakarsak elektron sayısı 9'dur, aşağıda gözüküyor. Burada yine 9 tane protonu olmalı. 9'dan 16'dan 9'u çıkarırsak 7 tane de nötronu olmalı. K'ye bakarsak yine 7, 7 ve 7 şeklinde proton, nötron ve elektronu vardır. Bakalım bir K'nin pozitif yüklü parçacık sayısı yani protonu yüksüz parçacık sayısına eşit olabilir. Protonu yüksüz parçacık sayısı nötrona eşit olabilir. 20'ye 20 olabiliyor. Bu doğrudur. 2. L'nin elektron sayısı proton ve nötron sayısının toplamının yarısıdır. Elektron sayısı L'nin 9. Toplamının yarısı 8 ediyor. Demek ki bu tutmuyor. Eledim. 3. M'nin negatif yüklü parçacık sayısı K'nin kütlesini oluşturan toplam parçacık sayısından fazladır. M'nin negatif yüklü parçacık sayısına bakıyorum. Negatif eksi yüklü 20 taneymiş. K'nin kütlesini oluşturan toplam parçacık sayısı yani proton ve nötronu kastediyor. 40'tan fazladır diyor. Tabii ki değildir. O yüzden cevabımız yalnız bir A seçeneği. Gezegenimsi bulutsular ömürlerinin sonuna gelmiş ve yakıtını tamamen tüketmiş küçük kütleli bulutsulardır. Aşağıda bir gezegenimsi bulutsu olan halka bulutsusuna ait bir görsel verilmiştir. Buna göre halka bulutsusu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yaşam döngüsüne baktığımız zaman bu küçük kütleli yıldızlardan olur. Öncelikle küçük kütlelidir. Ondan sonra kızıldev olur. Ondan sonra burada olduğu gibi gezegenimsi bulutsu.
Ondan sonra da beyaz cüce olur. Beyaz cüce. Bakalım buna uyan neler var? Hangileri hatalı? A. Küçük kütleli yıldızlardan oluşmuştur. Doğru, evet. Öncelikle küçük kütleli yıldızlar olması gerekiyor. Bu halinden sonra bir beyaz cüceye dönüşebilir. Gezegenimsi bulutu daha sonra beyaz cüceye dönüşür. Bu da doğru. Zamanla bir kara deliğe dönüşebilir. Kara deliğe dönüşmesi için küçük kütleli yıldız değil, büyük kütleli yıldız olması gerekiyor. Süpernova patlaması gerektiriyor. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız C seçeneğidir. D. Yaşamın önceki evresinde bir kırmızı dev olarak bulunmuş olabilir. Evet, burada kızıl dev olduğunu söylemiştik. Bu da doğrudur. Yanlış cevabımız C seçeneğidir. Akrebi sabit sürat ile hareket eden bir duvar saati görseli aşağıda verilmiştir. Saatin akrebinin tam 3 üzerine geldikten sonraki enerji dönüşümleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. 12 üzerindeyken sahip olduğu çekim potansiyel enerji ve kinetik enerji toplamı en fazladır. Şimdi sabit süratle hareket yaptığı için ve kütlesi de değişmediği için zaten kinetik enerjisi sürekli aynı olur. Burada bizim en fazla enerjiye sahip olmasına sebep olan çekim potansiyeli enerjidir. Onda 12'ye geldiği zaman yerden yüksekliği en fazla olacağı için bu ifade doğrudur. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine de bakarsak B 2 üzerindeyken sahip olduğu kinetik enerji 3 üzerindeyken sahip olduğu kinetik enerjiden daha azdır. Sürati hep aynı olacağı ve kütlesi de değişmeyeceği için 2 ve 3 üzerindeki kinetik enerjisi aynı olması gerekiyor. Bunu eledim. C bir tam turu sırasında sahip olduğu çekim potansiyel enerji sürekli azalır. Örneğin 12'den 6'ya gelirken azalırken 6'dan 12'ye giderken de artar. Yani bu sürekli azalır diyemem. Eledim. D en fazla kinetik enerjiye tam 6 üzerinde sahip olur. Eğer bu bir sarkaç olsaydı evet, ama sürati değişmediği için bunu da diyemem. Bunu da eliyorum. Doğru cevabım A seçeneği. Aşağıda iki farklı karışımı ayırmak için kullanılan A ve B yöntemlerine ait görseller verilmiştir. Karışımların her birinde iki farklı madde bulunmaktadır. Görseller incelendiğinde yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. İkinci karışımı oluşturan sıvılar birbiri içerisinde çözülmüş olabilir. B yöntemine bakalım. İkinci karışım B yöntemiyle ayrılmış. Bu bir damıtma yöntemidir. Su ve alkolde kullanılır. Su ve alkol de birbirine tamamen karıştığı için evet olabilir mi? Olabilir. A doğrudur. B yöntemi kullanılarak ham petrolden benzin, mazot gibi ürünler elde edilir. Damıtma yöntemiyle tabii ki petrol de ham maddelerine, yani yapı maddelerini, onu oluşturan diğer maddeleri ayrılabilir. Kaynama noktaları farkından dolayı bu da doğrudur. C. A yöntemi birbiri içerisinde çözülmeyen katı sıvı karışımları ayırmak için kullanılan süzme yöntemidir. Baktığımızda katı sıvı, sıvı aşağı gelmiş, yukarıda katı kalmış. Evet, bu bir süzme yöntemidir. Bu da doğru.
D. Erlenmeyer'de toplanan sıvının kaynama noktası ikinci karışımı oluşturan diğer sıvınınkinden büyüktür demiş. Yani burada oluşan sıvı, yani biriken sıvı kaynama noktası küçük olan sıvı. Çünkü kaynama noktası küçük olan sıvı öncelikle buharlaşacak ve buraya gelecek. Bu arada diğer sıvı da burada kalacak. Sıcaklık arttığı anda bu işlem durdurulacak. Mantık budur. O yüzden D'de tam tersi olmalı. Büyük değil küçük demeliydi. Doğru cevabımız yanlış olan D seçeneği. Bir öğrenci hücrelerde bulunan 4 çeşit organelin görsellerine bakarak organelin ismini ve görevini yazdığı bir tablo oluşturuyor. Buna göre öğrencinin hazırladığı tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. C organeline ait tüm bilgiler doğrudur. Bakalım C'ye. C kloroplast. C ne demiş? Mitokondri demiş. Hücrenin enerji üretim merkezidir. Demek ki tüm bilgiler doğru değil. Hem ismi hem de görevi kloroplast değil. O yüzden eledim. B. Verilen organellerin hepsinin görevini bilmektedir. Bakalım çekirdek için yönetim merkezi ve denetim merkezidir. Doğru. Kloroplast için fotosentez yaparak besin ve oksijen üretir. Mitokondri zaten hücrenin enerji üretim merkezi. Doğru demiştik. Golgi cisimciği için salgı maddelerinin oluşturulmasından ve paketlenmesinden sorumludur. Evet, verilenlerin hepsinin yerlerini karıştırmış ama görevlerini biliyor. O yüzden doğru cevap B seçeneği. C. Tabloda ismi hatalı verilen organel sayısı 2'dir. Baktığımız zaman 1, 2, 3 tane yeri değiştirilmeli. O yüzden 3'tür. D. Tablodaki hatayı düzeltmek için kloroplast ve mitokondriye ait görevlerin yeri değiştirilmeli. Görevlerin yerleri doğru zaten. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Bir öğrenci çözünme hızına etki eden faktörlerle ilgili aşağıdaki hipotezleri verilen kontrollü bir deney yapacaktır. Hipotez, temas yüzey alanı arttıkça çözünme hızı artar. Öğrencinin kullanacağı ilk düzenek aşağıda verilmiştir. Buna göre hipotezi test etmek için birinci düzenekle beraber kullanılacak ikinci düzenekle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mantık ne? Çözünme hızına ne etki etmesini istiyor? Temas yüzeyini. Demek ki ben temas yüzeyini arttıracağım. Suyun sıcaklığı 30 olarak kalacak. Suyun miktarı 100 derece santigrat olarak kalacak. Şekerin miktarı 60 gram olarak kalacak ama burada küp şeker var. Ben küp şeker yerine başka bir şey kullanacağım. Yani her şey aynı olacak. Sadece küp şeker değil, farklı bir şeker olacak. Boyutu değişecek. A 60 gram toz şeker 30 derece santigrat 100 gram su eklediği bir düzenek olabilir. Evet, doğru cevap kesinlikle A'dır. Sadece toz şeker kullanmış. Diğer her şey aynı. Diğerlerine baktığımız zaman B'de zaten küp şeker kullanmış. Bakalım C'de 100 gram su yerine 50 gram kullanmış. Onu değiştirmemesi gerekiyor. D'de bakalım sıcaklığı değiştirmiş. Onu değiştirmemesi gerekiyor. Çünkü bunlar kontrol değişken. Doğru cevabımız A'dır.
Güneş ışınlarının güneş ocağının belirli bir noktasında toplanması sayesinde güneş ışığı ısı enerjisine dönüştürülür ve yemek pişirilir. Güneş ocağı örneği aşağıdaki görselde verilmiştir. Güneş ışığının çevrildiği enerji türünün son kullanım amacı düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi güneş ocağı ile benzerlik gösterir? Son kullanıldığı enerji türü ısı enerjisi oluyor. Bakalım. A. Radyometre. Radyometre güneş ışığını hareket enerjisine dönüştürür. Isıya dönüştürmez. B. Güneş enerjisi sokak lambaları, bu ışığa dönüştürür. Evlerin çatılarında kurulan güneş kolektörleri, bu sıcak su elde etmek için kullanılır. Yani ısıya dönüştürür. Ve evlerin yan duvarlarında kurulan güneş panelleri, bu elektriğe dönüştürür. Bu durumda baktığımızda ısıya dönüştüren C seçeneğidir. Doğru cevabımız C seçeneği. Bir öğrenci büyüklüğü aynı, renkleri farklı boncuklardan K, L, M ve N maddelerine ait molekül modelleri oluşturuyor. Oluşturulan modellerde kullanılan boncuklarla ilgili aşağıdaki tabloda bilgiler verilmiştir. Buna göre K, L, M ve N maddeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. İkisi molekül yapılı element, diğer ikisi molekül yapılı bileşiktir. Baktığımızda modelde kullanılan farklı renkteki boncuk sayısı. Farklı renkte boncuk sayısı en az 2, hepsinde en az 2. Yani bu durumda içlerinde element olması mümkün değil. Farklı renkte 2 boncuk en az var. Bu durumda bunu eliyorum. Daha doğrusu bunu alıyorum. Çünkü bu yanlış. Ben yanlışları arıyorum. 2. Maddelerden biri sülfürik asit olabilir. Sülfürik asitin özelliğine bakalım. Kaç tür atom var? Hidrojen 1, kükürt 2, oksijen 3. 3 tür var. Toplamda kaç tane atom var? 4 tane oksijen var. 1 tane kükürt var. 2 tane de hidrojen var. Bunları da topladığımızda 5, 7 ediyor. Şimdi toplamda 7, tür olarak 3. Sülfürik asit K olabilir. Burada olabilir diyor. O zaman bu ifade doğrudur. 3. Maddelerden biri karbon monoksit olamaz. Karbon monoksitte iki tür karbon ve oksijen atom vardır ve toplamda da 2'dir. Baktığımızda 2'ye 2'yi göremiyorum. 2'ye 3, 2'ye 5 var. Bu da olamaz demiş zaten. O zaman bu da doğru. Cevabımız hangisi yanlıştır dediği için yalnız bir A seçeneği. Işık kirliliği yanlış yerde, yanlış yönde, yanlış zamanda aşırı ışık kullanılması ya da aydınlatma yapılmasıyla oluşur. Yanında ışık kirliliği olan bir K şehrine ait görsel verilmiştir. Buna göre durumlarından hangileri ışık kirliliğinin K şehrinde neden olduğu etkilerdendir?
1. Enerji israfına yol açma. Fazla ışık kullanıldığı belli. Bu da enerji israfına yol açar. Bunu alıyoruz. 2. İnsanları olumsuz etkilemek. Sonuçta bir yanlış var. Hatta birkaç yanlış var. Yer, zaman, yön. O yüzden bir yanlış varsa bu insanları olumsuz etkiler. Bunu da alıyoruz. 3. Gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırmak diyor. Tam tersi, ışık kirliliği gökyüzü gözlemlerini zorlaştırır. Çünkü yeryüzündeki fazla ışık, ışıkların, yıldızların yansımalarını görmemizi engeller. Bunu eledik. Doğru cevap 1 ve 2, yani B seçeneği. Bir öğrenci sürtünme kuvvetinin kinetik enerjiye etkisini gözlemlemek amacıyla bir deney yapmak istiyor. Öğrencinin bir adet oyuncak araba K arabası, 2 adet özdeş L kitabı, cetvel, M mukavva zemini ve N karton yüzeyi kullanarak hazırladığı birinci düzenek aşağıda görselde verilmiştir. Buna göre öğrencinin amacına ulaşabilmesi için hazırlaması gereken ikinci düzeneğin malzemeleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olursa öğrenci amacına ulaşabilir. Baktığımız zaman amacı ne? Sürtünme kuvvetinin kinetik enerjiye etkisi. Yani sürtünme kuvveti burada bağımsız değişken. Bundan kinetik enerji yani bağımlı değişken nasıl etkilenecek? Deneyde biz bağımsız değişkeni değiştiririz. Demek ki sürtünme kuvvetini değiştireceğiz. Baktığım zaman düzenekte sürtünmeyi oluşturan burada N karton yüzeyi var. Bu karton yüzeyde ne kadar cetvelle gittiğine bakılarak buradaki sürtünmeye bağlı olarak tabii bu yüzeyin etkisi kinetik enerjiyi nasıl değiştiriyor diye bakılıyor. İkinci düzenekte burayı değiştirmem gerekiyor. Bakalım A 1 adet K, 3 adet L kitapları değiştirmiş. Hayır, bunu istemiyorum. B K ile farklı büyüklükte 1 adet oyuncak araba. Farklı büyüklükte olursa deney düzeneği değişir. 2 adet L başka bir şeyi değiştirmemiş. Sadece arabayı değiştirmiş. Ama ben sürtünmeyi değiştirmek istiyorum. Bunu da eledim. C 1 adet K, 2 adet L buraya kadar aynısı. Cetvel aynı, M aynı. Yağlı kağıt kullanmış. Yani naylon N karton yüzeyi yerine yağlı kağıt kullanmış. Dediğim gibi buradaki sürtünmeyi farklı bir madde kullanarak değiştirmiş. Bunun kinetik enerji etkisini araştırıyor. Demek ki doğru cevabım C seçeneği. D bakalım, K ile farklı büyüklükte bir adet oyuncak araba. Arabayı değiştirdiği için tabii ki istediğim bu değil. Sürtünmeyi değiştirdiğim C seçeneği doğru cevap. Bir öğrenci esnek bir yay kullanarak araştırması için basit bir dinamometre modeli hazırlamıştır. Öğrencinin hazırladığı dinamometre modeli ve modelde bulunan yaya asılan cisimlere bağlı olarak yaydaki uzama miktarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Öğrencinin modeli ve grafik incelendiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur? Baktığımızda grafikteki esneme miktarı 8 santim, yani 8 santim esnemiş uzama miktarı. Bu 2'ye karşılık geliyormuş.
Bunun haricinde daha çok takıldıkça doğru orantılı olarak arttığı görülüyor. 1. Yaya uygulanan kuvvet ve yayın uzama miktarı arttıkça yapılan iş artar. Burada hapsedilen esneklik potansiyel enerjisi ne kadar artarsa bu yayın iş yapma kapasitesi o kadar artar. Yani enerji arttığı için iş artar. Bu ifade doğrudur. Öğrenci bu düzeneği ve grafiği kullanarak yayın sıkışma miktarının esneklik potansiyel enerjisine etkisini araştırmıştır. Burada sıkıştırma yok. Tam tersi yayın uzama miktarı ile bunu yapıyor. O yüzden bunu eledim. 3. 2 adet K cismi asıldığında yaydaki esneklik potansiyel enerji 1 adet K cismi asıldığındaki yaydaki esneklik potansiyel enerjisinden büyüktür. Tabii ki daha fazla cisim asılırsa buradaki yayda uzama miktarı doğru orantılı olarak artacak. Bunu grafik gösteriyor. Bu durumda da potansiyel enerjisi, esneklik potansiyel enerjisi daha da artacak. O zaman bu ifade de doğru olur. 1'e ve 3'e doğru dediğimize göre doğru cevap 1 ve 3 B seçeneği. Renkleri farklı 3 özdeş bardağa ilk sıcaklıkları ve kütleleri eşit sular konulduktan sonra özdeş termometreler ile bu suların sıcaklıkları ölçülüyor. Bardaklar termometreler çıkarıldıktan sonra 15 dakika boyunca güneş ışığı altında bekletiliyor. 15 dakika sonunda yine aynı termometreler ile suların son sıcaklıkları ölçülüyor. Bardaktaki suların son sıcaklıkları arasında K büyük L, o da büyük M ilişkisi olduğu görülüyor. Buna göre sulardaki sıcaklık artışına neden olan ışık ile cisme aktarılan ısı enerjisi düşünüldüğünde ışığın soğurulma ve yansıma durumları ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Tabii ki K koyu renkli olduğu için, siyah olduğu için ışığı çok soğurur, sıcaklığı en fazla olur. Ondan sonra da beyaz olan en az olacağına göre L de ortada olur. Çünkü beyaz renk tüm renkleri yansıtır. Siyah ise tüm renkleri soğurur. Bire bakalım. Cisimler beyaz ışıktaki hangi rengi yansıtıyorsa o renkte görünür. Diğer renklerdeki ışıkları ise soğurur. Evet, hangi rengi yansıtıyorsa o renkte görünür. Diğerlerini de soğurmuş olur bu durumda. Bu ifade doğrudur. 2. Cisimler beyaz ışık renklerinin hiçbirini yansıtmıyorsa bu ışıkların tamamını soğurur. Eğer tamamını da soğuruyorsa o zaman siyah görünür. Bu ifade de doğrudur. 3. Cisimler beyaz ışık beyaz renkli görünüyorsa beyaz ışıktaki renklerin tamamını yansıtır. Zaten görünen ışıkların hepsinin toplamı beyazı veriyor. Hepsini yansıtırsa o zaman cismi beyaz görürüz. Bu ifade de doğru. Baktığımız zaman cevabımız 1, 2, 3 D seçeneğidir. Barfix çekmekte olan bir sporcunun düz zeminden birinci durumda yüksekliği A, ikinci durumda yüksekliği B'den küçük. Sporcu her iki durumda da bulunduğu konumda hareket etmemektedir. Buna göre sporcu ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Birinci durumda yaptığı iş ikinci durumda yaptığı işten büyüktür.
Şimdi son durumda hareket etmediğine göre birinci durumda da şu an iş yapmıyor. İkinci durumda da şu an iş yapmıyordur. O yüzden birinin birinden büyük olma ihtimali yoktur. Bu ifade yanlış. 2. Birinci durumda sahip olduğu potansiyel enerji ikinci durumda sahip olduğu potansiyel enerjiden küçüktür. Evet, çünkü A'nın daha küçük bir değeri olduğu söyleniyor. Potansiyel enerji yerden yüksekliği arttıkça artar. Yani B'deki gibi. O zaman bu ifade doğru olur. 3. Birinci durumda sahip olduğu kinetik enerji ikinci durumda sahip olduğu kinetik enerjiden büyüktür. Kinetik enerji hareket enerjisidir. Hareket etmeyen cisimlerin kinetik enerjisi yoktur. Burada dediğim gibi hareket etmediğini söylediğine göre bir büyüklük sıralaması da yapamayız. Bu ifade de yanlıştır. Yanlışları istediğine göre doğru cevabımız 1 ve 3 B seçeneği. Aşağıdaki görsel iki çeşit hücre bölünmesiyle gerçekleşen eşeyli üreyen canlılarda yeni canlının oluşumunun aşamalarını göstermektedir. Bölünme olayları sırasında oluşan bazı hücreler numaralandırılarak verilmiştir. Görsel incelendiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım, öncelikle mayoz bölünme olduğuna göre burada 2N olan hücreler mayoz 1'de N'e iner. Yani 3 ve 4 artık N'dir. Ondan sonrası zaten mitozun aynısı olduğu için kromozom sayısı aynı kalır. N olur. Burada da N ve N'dir. Sonra zigot olunca 2N olur. Zigottan sonra mitoz bölünme olduğu için bunların hepsi 2N olarak kalır. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Bakalım 1, 2, bakıyorum 2N, 2 numara 2N, 11, 2N, 12, 13, ondan sonrası hepsi 2N'di. Eşit kromozom sayısını taşır diyor. Bu ifade doğru. Hepsi çünkü 2N'dir. İkinci ifade 2 numaralı hücre ile 10 numaralı hücre aynı genetik özelliğe sahiptir. 2 numaraya bakıyorum. 10 numara olduğu zaman mayoz bölünme geçirdiğine göre mayozda kalıtsal çeşitlilik vardır. Demek ki burada kromozomları hem yarıya inmiş hem de parça değişimi yaşandığı için genetik özelliği yoktur. Aynı özelliği taşımaz. Bu ifade yanlıştır. 3, 9, 10, 11. Bakıyorum 9, 10 ve 11 eşey ana hücrelerini temsil etmektedir. Burada eşey ana hücreleri 1 numara, 2 numaradır. Bunlar eşey ana hücreleridir. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabım yalnız bir, yani A seçeneği. Aşağıdaki görselde hücre çekirdeğinde bulunan kalıtım birimleri harflerle gösterilmiştir. Görseli inceleyen bir öğrenci bu yapıları karmaşıktan basite doğru K, N, P, L şeklinde sıralamıştır. Öğrencinin sıralaması hatalı olduğuna göre hangi yapılar yer değiştirirse doğru sıralama elde edilmiş olur. Önce biz kendimiz bir karmaşıktan basite sıralayalım. Karmaşık olan yapı en büyük yapıdır. Bu durumda burada en büyük yapı kromozomları gösteriyor sanırım ya da çekirdeği gösteriyor. Fark etmez. En büyük yapı. Evet, kromozom burada olduğuna göre çekirdeği gösteriyor. En karmaşık yapı K'dir.
Ondan sonra en büyük yapı N olduğuna göre bu DNA'dır. N gelir. Ondan sonra DNA'nın belirli parçaları olan yapı büyüktür. Yani gen olarak L gelir. Bu da gendir. Ondan sonra da P en basit yapı nükleotit gelir. Sıralamaya bakalım, hata nerede? K, N, P ile L'nin yerleri değişmeli. Çünkü burada bir karmaşıklık var. Bizimkine uymuyor. O zaman P ve L yer değiştirmeli. Doğru cevabımız C seçeneği. Beyaz cisimler ışığın bütün renklerini yansıtıp beyaz görünürken ışık renklerinin hiçbirini yansıtmayan cisimler ise siyah görünür. Cisim hangi rengi yansıtıyorsa o renkte görünür. Diğer renklerdeki ışıkları ise soğurur. Desenlerinde rengi mavi, siyah ve beyaz olan bir basketbol topuna bir el feneriyle mavi ışık gönderiliyor. Buna göre topun mavi ışık altındaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Mantığımız şu olmalı. Gönderilen renk yani mavi geldiği zeminin içinde var mı? Örneğin mavi mavinin içinde var mı diye sormaya bile gerek yok. Tabii ki var. Zaten aynı renk. O zaman onu yansıtabilir. Demek ki mavi kısımlar yine mavi görünecek. Ondan sonra beyaza geliyor. Mavi beyaza geldiği zaman beyazın içinde mavi var mı? Beyazın içinde tüm renkler var. O zaman bu da maviyi yansıtabilir. O zaman beyaz kısım da mavi görünür. Siyaha geldiği zaman siyahın içinde mavi renk var mı? Yok. O zaman yansıtamaz, soğur. O zaman siyah olan yine siyah görünecek. Baktığımız zaman beyaz ve mavi olan mavi, siyah olan siyah görünüyor. Yani masmavi bir topun içinde siyah kısımlar siyah kalacak şekilde bir cevap arıyorum. Baktığım zaman D şıkkı aradığım cevap, o zaman doğru cevap D'dir. Bir öğrenci oluşturduğu kenar uzunlukları 3, 4, 5 santim olan bir üçgenin köşelerini köşesinin numarasıyla aynı numarada olan kenarın uzunluğu kadar sayıda atom bulunduran bileşik formülü yazacaktır. Buna göre öğrencinin köşelerden birine yazabileceği bileşik formüllerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şunu demek istiyor. Örneğin birinci köşede birinci kenar kaç santimse 3 santim, o zaman 3 atomlu bir bileşik. Üçüncü köşe, üçüncü kenar kaç santim? 5. 5 atomlu bir bileşik. Buraya yazacağım. İkinci köşe, ikinci kenar 4 santim uzunluğunda. O zaman buraya da 4 atomlu bir bileşik yazacağım. Bakalım. A'da 3 tane amonyak var. 3 tane hidrojen, 1 tane azot. Topladığın zaman 4 tane atom ediyor. Demek ki buraya yazabilirim. B'ye bakalım. Sodyum klorür. Sodyum ve klor yani 2 tane atomlu. Hiçbir yere yazamam. Demek ki doğru cevabım B. C'ye bakarsak nitrik asit. Burada bir tane hidrojen, bir tane azot, 3 tane de oksijen var. Topladığın zaman 5 eder. Demek ki buraya yazabilirim. Karbondioksit 1 karbon 2 hidrojen topladığın zaman 3 eder. O zaman onu da birinci köşeye yazabilirim ama sodyum klorürü yani tuzu bir yere yazamam. Doğru cevabım C seçeneği.
Kompozit ambalaj malzemeleri en az iki farklı malzemenin kağıt, plastik ve alüminyum ham yüzeylerinin birleşmesiyle elde edilir. Kompozit atıklar ise kompozit ambalaj malzemelerinden oluşan atıklardır. Aşağıdaki grafik Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Atık İstatistikleri Bülteni'nde yayınlanmıştır. Grafik ülkemizde 2021 yılında ambalaj atıkları dağılımını vermektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir plastik atık grubu içerisinde pet şişeler ve naylon poşetler bulunmaktadır. Naylon poşetlerde, pet şişelerde plastik atıktır. Ama bulunur. Bu ifade doğru. 2. Kağıt karton atık miktarı diğer atıklar arasında en çok. Kompozit atık miktarı ise en az olan ambalaj atığıdır. Baktığımız zaman burada %48 en çok ve rengi evet karton kağıt. En az olan %1 rengine baktığımız zaman evet kompozitin renginde. Demek ki bu ifade de doğru. 3. Metal atık grubunun oranı %2'dir. Metale bakalım rengine. Böyle mora benziyor. Evet %2 mi? %2. O zaman bu ifade de doğru. Doğru cevabımız 1, 2, 3 D seçeneği.